Merhabalar. Bu videomuzda Google Dokümanlar'dan bahsedeceğiz. Google Dokümanlar web tabanlı bir kelime işlemci yazılımıdır. Google tarafından geliştirilmiş Office paket yazılımlarının bir parçasıdır. Google Dokümanlar ile çevrim içi doküman oluşturabilir ve düzenleyebilirsiniz. Bu sayede istediğiniz zaman istediğiniz yerden bilgisayarlarınızdan, cep telefonlarınızdan ve tabletlerinizden erişim sağlayarak dokümanlarınızı düzenleme, kaydetme şansına sahipsiniz. Bu video kapsamında Google Dokümanlar'da nasıl dosya açabiliriz ve nasıl kaydedebiliriz bunları göreceğiz. Öncelikle Google hesabınıza giriş yapmanız gerekmekte. Google hesabınıza giriş yaptıktan sonra birkaç farklı yöntem ile Google Dokümanlara erişim sağlayabilirsiniz. Giriş yaptığınızda bunlardan bir tanesi sağ üst köşede bulunan dokuz noktadan oluşan Google Uygulamalar butonuna tıklayarak aşağıya indiğinizde Dokümanlar butonuna tıklayarak Google Dokümanlara erişebilir. Buradan boş bir sayfa açabileceğiniz gibi mevcut şablonlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Şablon galerisine tıkladığınızda bu galeriyi daha da genişleterek farklı formatlardaki şablonlardan bir tanesini seçip düzenlemeye başlayabilirsiniz. Google Doküman açma yöntemlerinden bir tanesi de eğer Drive üzerinde zaten çalışıyorsanız yeni butonuna tıkladığınızda Google Dokümanlara gelirseniz yine boş doküman ya da şablondan mevcut bir şablon seçerek Google Dokümanlara erişebilirsiniz. Son olarak internet tarayıcınıza doc nokta google nokta com yazdığınızda da yine Google Doküman arayüzüne ulaşma şansınız var. Boş bir doküman açtığınızda bu dosyanın ilk olarak kaydedilmesi için sol üst köşede adsız doküman bölümüne tıklayarak bir dosya ismi vermeniz gerekmekte. Dosya ismi verdiğinizde zaten Google Dokümanlar Drive klasörünüze otomatik olarak kaydedilmeye başlayacaktır. Dolayısıyla siz doküman üzerine bir düzenleme yaparken tekrar tekrar kaydetmenize gerek kalmadan her seferinde otomatik olarak kaydetme işlemi gerçekleşecektir. Bununla birlikte sizler dosya menüsüne geldiğinizde indir bölümünden farklı formatlarda da dokümanınızı bilgisayarınızda kaydetme şansına sahipsiniz. Ayrıca Google dokümanınızı çevrim dışı kullanılabilir yap seçeneği ile internet bağlantınız olmadığında da üzerine düzenleme yaparak yine indir butonu ile bilgisayarınıza farklı formatlarda kaydedebilirsiniz.